Yeni dizi Veliaht, Eylül ayında izleyicilerle buluşmaya hazırlanıyor. Dizinin tanıtımı geçtiğimiz günlerde yayınlanan teaser afişiyle büyük ilgi topladı. Senaryosunu Berrin Tekdemir, Necip Güleçer ve Tunahan Kurt'un kaleme aldığı dizinin başrollerini Akın Akınözü ve Serra Arıtürk paylaşıyor. Dizinin hikayesi, Esenler Otogarı'nda yıllarca hüküm süren Zülfikar Karslı'nın sağlık sorunları nedeniyle gücünü kaybetmesiyle başlıyor. Aile içindeki dengeler altüst olurken, herkes gözünü yurt dışından döneceği söylenen oğlu Zafer'e dikiyor. Ancak babasından kalan borçlarla boğuşan seyyar tamirci, Timur'un yolu bu sırlarla dolu aileyle kesişiyor ve hiç bilmediği bir kaderin içine adım atıyor. Zülfikar'ın veliahtı olarak kabul edilen Timur, Karslı ailesinin hayatını köklü bir şekilde değiştiriyor. Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı ve beğeni butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki analizde görüşmek üzere.